En sevdiğim video içeriğiyle yine tekrar karşınızda olacağız. Yine sınavla alakalı, direksiyon sınavıyla alakalı bir video çekmeye karar verdik Gülsüm hocamızla birlikte. Artık Gülsüm hocamızı da tanıyorsunuz. Bugün güzergahı tam olarak çekeceğiz. Komisyonda yani sınav günü yapılması gereken şeyleri tam olarak bugün anlatmayı düşünüyoruz.
Evet, başından sonuna kadar eksiksiz.
Sınav Polatlı'da olanlar zaten sınav güzergahın belki yerini bilenler olabilir ama bilmeyenler için de bugün nereden başlayacağız? Sınav günü nelere dikkat ediyor komisyon hocalarımız?
Evet.
Bunları göstererek videomuzu tamamlamayı düşünüyoruz tam olarak. Umarım sınava girecekler için de bir katkımız olmuş olur. Şimdi kapatacağım videoyu. İlk başta herhalde sınavda kaputla.
Kaputu açacağız, bagajı açacağız. Evet.
Şimdi önce kaputu ve bagajı yani sınav günü nasıl yapılacağını gösterdikten sonra sürüşümüze başlayacağız efendim. İyi seyirler. En sevdiğim video içeriğiyle yine tekrar karşınızda olacağız. Yine sınavla alakalı, direksiyon sınavıyla alakalı bir video çekmeye karar verdik Gülsüm hocamızla birlikte. Artık Gülsüm hocamızı da tanıyorsunuz. Bugün güzergahı tam olarak çekeceğiz. Komisyonda yani sınav günü yapılması gereken şeyleri tam olarak bugün anlatmayı düşünüyoruz.
Evet, başından sonuna kadar eksiksiz.
Sınav Polatlı'da olanlar zaten sınav güzergahın belki yerini bilenler olabilir ama bilmeyenler için de bugün nereden başlayacağız? Sınav günü nelere dikkat ediyor komisyon hocalarımız?
Evet.
Bunları göstererek videomuzu tamamlamayı düşünüyoruz tam olarak. Umarım sınava girecekler için de bir katkımız olmuş olur. Şimdi kapatacağım videoyu. İlk başta herhalde sınavda kaputla.
Kaputu açacağız, bagajı açacağız. Evet.
Şimdi önce kaputu ve bagajı yani sınav günü nasıl yapılacağını gösterdikten sonra sürüşümüze başlayacağız efendim. İyi seyirler.
Arkadaşlar önce sınavda kaputu açıyoruz. Destek çubuğunu takalım. Buradan 5 tane şey söylememiz yeterli. Motor kapağı, motor yağ koyma yeri, cam suyu, motor soğutma suyu, yağ kontrol çubuğu, radyatör kapağı, akü. Bu kadar şey saymamız yeterli. Kaputu kapattıktan sonra bagaja geçiyoruz.
Komisyon soruyor mu peki bir şey?
Komisyon yok yani bildiklerini say diyor ya da benim söylediklerimi saymalarını istiyor. Bagajı açıyoruz. Bagajda trafik çantasını gösteriyorsun. Ondan sonra içinde ilk yardım çantası, reflektör, altta da yedek lastik, stepne var.
Şimdi dışarıyla alakalı işimiz bitti.
Evet.
Komisyonlar geldi, oturdular arabaya.
Evet.
Aday da oturdu. Şimdi daha sonrasında aday ne yapacak?
Araç içini tanıtacağız.
Hı hı.
Şuradan başlayacağız. Sağ sinyali, sol sinyali, farlar, bir tık attık, lambalar açıldı, bir tık attık, Kısa farlar açıldı. İleriye ittik, uzunları açtık. Kapatıyorum. Kendime doğru alıp bırakıyorum. Selektör yaptım. Buradan silecekleri bir tık aşağı attım. Kendi istemimle. Yukarı attıkça kademe kademe hızlandırıyorum.
Hızlandırıyor.
İç aynalarımı gösteriyorum. Dış aynalar, yan aynalarımı gösteriyorum. Ayna ayar yerini soruyor. Ayna ayar yerini gösteriyorum.
Peki bunların hepsini kendisi mi soruyor yoksa aday anlatmak zorunda mı?
Kendisi soruyor. Aday anlatmıyor.
Yani nereyi sorarsa orayı cevaplıyor.
Kendisi soruyor. Evet, aynen öyle.
Anladım.
Arabanın kaç viteste olduğu, 6 ileri bir geri. El freni nerede? Debriyaj pedalına bas diyor. Frene soruyor. Pedalları soruyor. Kalorifer yerini soruyor. Kaloriferleri gösteriyoruz. Bu kadar arabanın. Arabanın iç lambasını soruyor mesela nereden açılıyor diye. Onu gösteriyoruz. Bu kadar.
Hı hı. Daha sonrasında ne diyor? Ben şimdi komisyon olayım farz edelim.
Daha sonrasında <clears throat> hazırsanız başlayabiliriz diyor.
Tamam, o zaman hazırsanız başlayalım Gülsüm Hanım.
Evet. Kemerimizi takıyoruz. Evet, yağmurlu bir günde.
Peki bir şey unutmadık mı?
Evet, neyi unuttuk?
Koltuk ayarını yapmadı aday. <laughs>
Koltuğum bana ayarlı olduğu için yapmıyorum. Dikiz aynam ayarlı. Koltuk ayarını yapıyoruz.
Hı hı.
Koltuk zaten ayarlıysa iyiyse oynamaya gerek yok. Dikiz aynamı ayarladım. Kemerimi taktım. Sol sinyalimi veriyorum. Güzergah başlangıç noktasından başlıyorum.
Evet. Polatlı'da güzergah başlangıç yeri olarak, yani tam adres olarak burasının
Köroğlu Marketi karşısında bizim başlangıç yerimiz. Başkent Sürücü Kursu.
<laughs> Başkent sürücü kursu aynen.
Reklamını da yapalım. Kemerini tak.
Pardon, ben kemerimi tak. Komisyon kemerini takmıyor. Şimdi ilk ışıklarda duruyor araba.
Lambada durdu. Kırmızıda.
Komisyon yanlarında olduğu zaman genelde mesela kırmızı ışıkta falan durduklarında heyecan yapıyorlar herhalde adaylar bir de, değil mi?
Evet, kalkışta acele ediyorlar. Hızlıca kalkalım derken debriyajdan ayağını çekiyorlar. İstop ediyorlar. Onun için rahat ya. Eğer biraz böyle rahat nefes alırlarsa, komisyonda sadece onlar için bir izleyici olduğunu düşünürlerse daha rahat olur.
Köroğlu Market'ten başladık. Şimdi yolun Polatlı'da olanlar zaten bilir. Kaymakamlığın oraya kadar devam ediyoruz.
Devam.
Oradan da aşağı ineceğiz.
Ana yola çıkacağız.
Genelde peki burada mesela 2 ile gidiyorlar değil mi?
Evet. Hı.
Hep zaten 2 ile kullandırıyorlar ana yola çıkana kadar komisyon.
Yok hayır, aday rahatsa 3'e alabilir. Öyle bir şey söylemiyor.
Öyle mi?
Aynen öyle. Sen o kendini nasıl rahat hissediyorsun ama biraz daha yavaş, daha kontrollü 2 ile devam ediyorlar.
Ha.
Lambada durduk. Sağa döneceğiz.
Şimdi ışıkta durduk. Ne yaptık ışıkta?
Evet. İkinci lambadan sonra sağa dönüyoruz.
Işıkta durmak için ne yaptık?
Debriyaj fren yaptık. Vitesimizi boşaldık. Debriyajdaki ayağımı bıraktım dinlendirmeye.
Şimdi yeşil yandı. Debriyaja bastık.
Evet.
Biri aldık. Döndük. Döndüğümüz yeri de göstermiş olduk.
Evet.
Buradan direkt sallayacağız arabayı. <laughs> Nereye gidiyor araba? Kaymakamlığın oraya gidiyor efendim. Zaten genelde bütün şehirlerde güzergahları artık sınava girecek adaylar biliyordur.
Buradan da gene kontrollü iniyoruz.
Aynen burada zaten.
Evlerin geçidin altından gelenin yok. Evet.
Burada da biraz heyecan yapıyorlar herhalde yolda.
Buradan sağ sinyalini veriyoruz. Şimdi lamba kırmızı yanıyor. Döndüğümüzdeki lambada fasılalı yanıyor. Solumuzu kontrol ediyoruz. Eğer gelen yoksa ve yaya yoksa geçiyoruz. Tamamen kırmızı yanıyorsa da kesinlikle durup bekliyoruz. Ama fasılalı kırmızı yandığında solu kontrol ediyoruz. Yaya yoksa, araç yoksa devam ediyoruz. Gene burada da aday kendini rahat hissediyorsa 3'e aldırıyoruz.
Şurada bir şey var, kasis var.
Evet, kasiste yavaşlıyoruz. Vitesimizi küçültüyoruz.
Burada hangi şeritte duruyorlar mesela? Düz gidecekleri için.
Evet, yolun solunda.
Sol tarafta.
Evet.
Bunun devamında da zaten ana yola çıkacağız.
Sağ dönüş var çünkü.
Şimdi yine kırmızıda durduk. Ne yaptık?
Evet. Vitesimizi boşa aldık.
Vitesi boşaldık.
Debriyajdaki ayağı bıraktık. Bekliyoruz. Gözümüz lambada. Sarıyı gördüğünde hazırlanıp yeşilde devam edeceğiz.
Evet, şimdi frenden ayağımızı çekince şu anda araba yavaş yavaş ilerliyor.
Yavaş yavaş ilerliyor. Gözümüz lambada. Evet. Gaz vererek debriyajı bıraktık.
Yağmurlu bir Polatlı gününden
Evet.
sizlere sesleniyoruz efendim.
Burada sol sinyalimizi veriyoruz. Evet.
Bu yolda da biraz çok sıkıntı oluyor genelde.
Evet.
Işık olmadığı için çok fazla.
Kontrolsüz hem de bir kavşak.
Aynen.
Evet. Tekrar sağ sinyalini verdik.
Hangi şeritte?
En sağa yaklaştık. Gene lambadayız.
Sinyalleri unutmuyoruz arkadaşlar.
Bekliyoruz. Evet, kesinlikle tek başına bir sinyal vermememiz sınavdan kalma sebebi.
Tek bir sinyalle mi?
Evet. Hı?
Anlıyorum.
Orta şeritten ana yola çıktık. Devam ediyoruz.
Evet, burada zaten ana yola çıkıyoruz. Eskişehir yolu burası.
Evet, hızlandıkça viteslerimizi arttırıyoruz.
Araba şu anda zaten bağırıyor. Bağırdığı için de diyor ki benim vitesimi yükselt diyor.
Güzel.
<laughs> Eskişehir yolundan daha sonra Üçpınar yoluna sapacağız.
Üçpınar.
Burası düz yol zaten. Burada çok hata yapılabileceğini düşünmüyorum ben. <laughs>
Sen öyle düşün. <laughs> Direksiyon hakimiyeti olmayan kişiyi sağa sola kaydırıyor burada.
Direksiyon tutuşuna da dikkatli bakalım lütfen efendim.
Evet, iki elle tutuyoruz direksiyonu.
İzleyenler.
Özellikle sınavda tek elle tutmak yasak.
Bu ne oluyor şimdi? Bu 9 çeyrek değil mi?
Evet, 9 çeyrek.
Normalde herkes ne diye inat ediyor peki? <laughs>
10-10.
Bu kamyoncu sürüşü gibi değil mi biraz sanki?
Bunlar her zaman için kullanılacak bir
10-10.
biraz öyle. Ama bazı yerlerde manevralarda bu da gerekli oluyor ama sürekli değil bu. Kurtarıcı gibi oluyor. Şu şekilde.
Peki bunun amacı ne?
9 çeyrek.
Neden 9 çeyrek?
Daha hakimsin. Manevralara falan daha hakimiyet var.
Bir de bu sinyalleri falan kontrol amaçlı değil mi?
Aynen öyle. Şimdi elimiz burada olursa sinyalin ya da sileceği nasıl çalıştırmak için sürekli buraya gelecek.
Aynen.
Sinyallere rahat vermek için.
O da direksiyon hakimiyet kaybına neden olabilir bence.
Evet.
Evet, şimdi şöyle bir tabelayla karşılaşıyoruz efendim.
Evet. Gene sinyalimizi veriyoruz.
Duatepe Başkale.
Sağ sinyalini verdik. Şehirler arasında ana sinyal 150 metre kala.
Evet, burada hızımızı yavaş yavaş
Evet. Evet. Hızımızı düşürüp burada vitesimizi küçülteceğiz. Devam ediyoruz. Dönüş yapacağız sağa. Evet. Solu kontrol ediyoruz.
solu kontrol ediyoruz. Sağ sinyalde
Vitesi düşürdük. İkinci vitesle bariyeri takip ederek sağ dönüşümüzü yaptık. Yine bir hemzemin geçidi var. Sağ solu kontrol edip geçiyoruz. Bir sağa, bir sola.
burada bir tren yolu var efendim.
Evet.
Kontrolsüz demir yollarında ne olur ne olmaz siz yine sağınıza solunuza <laughs> bir tren geliyor mu diye bakın efendim.
Aynen öyle.
Şimdi yavaş yavaş
Sinyalimizi verdik gene. Sağa dönüş yapacağız.
yavaş yavaş park alanına yaklaştık.
Evet. Adayların korkulu rüyası.
Aynen.
Ama değil ya. Artık alıştık işte. Duruşumuzu yerimize ayarladık.
<laughs> Burada hangi aynaya bakıyorlar mesela?
Sol aynaya bakıyoruz şimdi.
Sonra da sağ aynaya. Öne doğru direksiyonumuzu toplayıp, evet.
Parkımızı yaptık. Yolumuza çıktık. Devam ediyoruz şimdi.
Şimdi 25 metre geri yerine geldik. Burada dörtlümüzü açıyoruz. Burada bir de ani duruş yapıyoruz. Durmadan önce hızımız biraz yavaşladığında debriyaj, fren, sert bir şekilde duruş yapıyoruz. Evet. 25 metre dümdüz geri geliyoruz. Sağ aynamızla, dikiz aynamızla kontrol ederek bu kadar. Dörtlümüzü kapattık. Sinyalimizi verdik. Devam ediyoruz. Her duruşumuzda sağ sinyali, her trafiğe çıkışımızda sol sinyalini unutmuyoruz.
Şeyi unuttuk mesela biz biraz önce. Parktan sonra çıkış. Yani park ettikten sonra hadi çık falan dediklerinde sol sinyalini
Ama ben kendim verdim zaten.
işte sen yani onu anlatmayı unuttuk.
Sen dışarıdan bakarken verdim de içeride söylemedik yani.
Aynen söylemeyi unuttuk. Artık zaten söylemeyelim yani, her zaman sinyali yapsınlar. <laughs> Sinyal unutulursa ne oluyormuş? Bir sinyalde
Sınavdan kalıyoruz.
kalma sebebi. Şimdi buradan devam ediyoruz.
Evet. Şimdi sol sinyalimizi veriyoruz. Dönüşlerde vitesimizi hep küçültüyoruz. Gaz vermiyoruz. Sola dönüşleri geniş yapıyoruz. Evet. Yolu buldukça düzeltiyoruz. Gene şimdi L park yerine geldik. L park yapacağız. Evet. L park yerine geldik. Yerimizi ayarlayalım.
Evet. Sağ aynadan kontrol ederek sağdaki dubaya değmeden, sağdaki dubayı geçtikten sonra da yani köşeyi sola bakarak araba paralel olana kadar geliyoruz. Evet, tam paralel olduğunda direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Düz geri geliyoruz. Evet. Sonra tekrar dörtlüyü kapatıyoruz. Sağ sinyalini veriyoruz. Sağdaki dubaya değmeden sola, yolun soluna dışına çıkmadan sağ, solu kontrol ettik. Evet. Çıkıyoruz. Burada.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Evet. Son yapacağımız işlem eğimli yolda dur kalk.
Sürekli dışarı çıkıp da çekim yaptığımız için efendim. Evet, burada da yine duba koymuşlar.
Evet, buraya da yapılabiliyor paralel park.
Ha, iyiymiş. Arası bayağı var yani iki tarafın.
Evet. Burada yine sinyalimizi veriyoruz. Eğimli yolda kalkış yapacağız, evet.
Sağ sinyali mi veriyoruz?
Sonra dörtlümüzü açtık. Burada 30 saniye bekliyoruz. Sonra dörtlüyü kapattık. Sol sinyalimizi verdik. Yokuşta arabayı geri kaçırmadan kavramayı bulup gaz vererek devam ediyoruz. Burada sağ sinyalini veriyoruz.
Dur kalkımızı yaptık şu anda.
Evet.
Köroğlu'nun oraya tekrar geldik.
Evet. Başlangıç yerine geliyoruz.
Hadi geçmiş olsun. <laughs>
Sinyalimizi veriyoruz. Unutmuyoruz. Kaldırıma güzelce yanaşıp
Ve en son sağ sinyalini vermediğini farz edelim.
sınavımızı kalabilir. Evet.
Hadi ya.
Öyle kalan da oluyor.
Çok acı.
Sinyallerimizi unutmuyoruz. Sonra kontağımızı kapattık. El frenimizi kaldırdık.
Ayaklarımızı bırakabiliriz.
Bugün videomuz bu kadardı. Ben bazı yerlerini kestim yollar uzun olduğu için, hani mesafe uzun olduğu için, ama genel olarak bir kursiyerin Polatlı'nın parkurunda kaç dakika sürüyor hocam?
Ya o adaydan adaya göre değişiyor. Kiminde 25 dakika, 30 dakikayı bulduğu oluyor. 20 dakikada parkur tamamlayan da oluyor. O adayın sürüşüne göre değişebiliyor.
Yani genelde 25-30 dakikada bir parkur bitiyor Polatlı'da. Senin söylemek istediğin bir şey var mı hocam?
Ya sınav günü de komisyon hocasına, yanınızda komisyon hocası olunca geriliyorsunuz. Gerilmeyin. Normal sürüş yapıyormuş gibi bir deneme sürüşü yaptığınızı varsayın. Hani nefes alın rahat. Ya tabii ki herkes de bir sınav heyecanı illaki olacak ama onu en az minimuma indirmeye çalışın.
Yani
Ya sonuçta komisyon hocaları da sizi izleyecekler. Normal sürüş yaparken hocanızla nasılsanız öyle davranmaya çalışın.
aynen, sınavda olduğunuzu unutun tamamen. Keyifli bir sürüşe başlıyorum diye düşünün.
Evet.
Öyle başlayın. İnşallah güzel de geçsin sınavlarınız. Herkese şimdiden sınava gireceklere başarılar diliyoruz efendim. Polatlı'ya gelip de Başkent Sürücü Kursu'na yazılıyorsunuz bundan sonra.
Unutmayın, Başkent Sürücü Kursu Gülsüm Hoca. Görüşmek üzere.
Aynen, görüşürüz. Videoya yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı kanalıma unutmayın. Aynı zamanda yine direksiyonla alakalı, sürüşle alakalı bir video isterseniz de yine bu videonun altına yorum bırakarak, aynen yorum bırakarak bizi sevindirirsiniz.
Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.